Merhaba kanalımızın değerli takipçileri, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine de karşınızdayız. Kan Çiçekleri dizisinin başarılı ve yakışıklı oyuncusu Barış Baktaş'ın doğum günü. Barış Baktaş'ın doğum gününü hayranları çok güzel bir şekilde kutladılar. Biz de görüntüleri sizlerle paylaşıyoruz. Yeni görüntüler geldikçe biz de sizlere sunacağız. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve bizi takip etmeyi, yorum yapmayı unutmayın. İyi seyirler, hoşça kalın, bizimle kalın.